Gönüle bir ateş düşer, sevda koyarlar adını. Sarıp sarmalar bedenin çepeçevre her yanını. Yüreklerin ortasında kor olan bu kör yangını bir tek ihanet söndürüp küle dönüştürebilir. Paylaşılan her bir anın farkı olmaz masallardan. Mutlulukla bakan gözler çok uzaktır tasalardan. Her gece pembe düşlerle dalınan o uykulardan bir tek ihanet kaldırıp zulme dönüştürebilir. Bulmuş sayar seven gönül kendine göre dengini. Görmez olur başka aşkın ne şeklini ne rengini. Bin bir umutla kurulan kavuşmanın hayalini bir tek ihanet bitirip yele dönüştürebilir. Canan bekliyorsa eğer, can yol eder dağı taşı. Beklenenin yollarından bekleyen çevirmez başı. Hasrete bile dayanıp gözden damlayamayan yaşı bir tek ihanet akıtıp sele dönüştürebilir. Sözler kifayetsiz kalır içten gelen duygularda. Eller birlikte açılır niyazlarda, dualarda. Aşkla çarpan bir yüreği böylesi tüm sevdalarda bir tek ihanet öldürüp hiçe dönüştürebilir. Bir çığlıktır, duymaz kimse bu ihanetin sesini. Düğümlenir boğazına, keser bütün nefesini. Acı ile, hasret ile beslenen aşk bahçesini bir tek ihanet kurutup çöle dönüştürebilir.